Shijing Tools e, pompalı göstergeli vantuz. iki yüz milimetre çap, yüz kırk kilo taşıma ağırlığı veriyor. Şöyle bir koruma kapağı yapmış. Koyduk. E, cam ve seramik yüzeyi de daha sağlıklı tutacaktır ama burada da tutunuyor. Denedim. Göstergesi şurada. E, sıfır bardan bir bara kadar basabiliyorsunuz. iki iki göstermiş. Basıyorum. Yeşil noktaya ulaştığı zaman tutuyor şu anda. Gayet de başarılı. Gayet de başarılı. Şunu göstermek istiyorum. Ee, yavaş yavaş, e, hava kaybı oluyor. Buradan göstereceğim şimdi size bunu. Hava kaybı oldukça şu, e, bas pompanın, e, pompaladığımız yer dışarıya çıkıyor. Kırmızı bir güvenlik hattı koymuş. O hatta düştüğü zaman tekrar pompalamanız gerekiyor. Bak şurayı da alabilirsen bu yavaş yavaş düşüyor. Tabii hemen düşmüyor. Bir süreçte düşüyor bu. Ama tutunmaya devam ediyor hala. Bak sıfır nokta dört bara düştü şimdi. Yeşilin altına düştü ama hala tutunuyor. Bir miktar daha düştü. Şurası genişledi. Bahsettiğim kırmızı güvenlik hattını göreceksiniz birazdan. iki bar civarında bir daha deneyelim. Hala tutunuyor. Ve bak, kırmızı güvenlik hattı dediğim bant görünmeye başladı. Göstereceğim, daha net göstereceğim bunu. sıfır nokta iki barda güvenlik şeridini tamamıyla görüyorsunuz. Bence bu güvenlik şeridini gördüğünüzde tekrar pompalamanız gerekiyor. Ama bakalım tutacak mı yine? Evet, tutuyor. Şuradan bir göster istersen. Tutuyor. Ee, tam sıfıra gelmedi herhalde daha. Biraz daha var ama bir güvenlik şeyi bırakmış yine salmıyor. Bir güvenlik bırakmış. Bu kırmızı hattı gördüğünüz zaman tekrar pompalamanız gerekiyor. Tabii bu videonun süreci yaklaşık yirmi dakika, yirmi beş dakika oldu. Bu, e, içindeki havayı salıyor demem bu yirmi yirmi beş dakikalık süreçte. Açmak için de bırakması için de şu kırmızı düğmeye basıyoruz. Hava boşalıyor ve alıyoruz. Harika bir ürün. Kobex nokta com nokta tr'de satışta.